Selam arkadaşlar, biz eve geldik. Ülkemin kasvetli havası gitmiş, kendimizle birlikte güneşli havaya getirmişiz. Bakın göstermeyeyim, camları çok berbat ama güzel. Bulut bile yok dışarıda. Herkese hoş geldin. Evimdeyim, canım evim, güzel evim. Vallahi özlemişim kız, eve bir geldim ya, bir değişik geldi ev bana. Hep böyle oluyor. Normalde şu butonlardan artık bezginlik geliyor ya bana. Böyle uzak zaman gittiğimde, geri geldiğimde de diyorum ki iyi ki bu model yapmışım. Seviyorum, bir hoşuma gidiyor evim. Neyse, evimi iyi bir özlemişim. Dün zekilik yaptım. Sanal market yaptım. İyi ki de yapmışım. Onları yerleştirdim. Çünkü bugün zaten hiç evden dışarı bile çıkmak istemiyorum. Zaten öyle bir hata yapmışım ki kızlar, anlatayım size. Aynı zamanda dur şuraya koyayım. Patatesleri atıvermeyi unutmuşum. Normalde patates soğan işte ne kaldıysa ben dışarı çıkartıyorum. Ama patatesler böyle leş olmuş yani. Oraya böyle suyunu akıtmış, bir kokmuş falan. Ben de iyice böyle bir bleachliyorum şimdi. Bir kendine gelsin. Zaten çöp möp hepsini dışarı koymuştum. Her şeyi, suyu, elektriği, her şeyi kapattık. Çok şükür örümcek, böcek falan yok. Ama şu olay, bu biraz mahvetti. Neyse, geldi kızlar sağ salim. Yine 3 gün 3 gece sürdü. Neyse, tıngır mıngır, bazen yavaş bazen hızlı. Böyle sonunda yuvamıza geldik. Nerede ekmek yiyorsan yuvan orası kızlar. Şeyi özledik biliyor musunuz? Hani aslında özlediğimiz ülkede değil. Bir rutini, disiplini, hani evini, bir ait olma duygusunu özledik. Çünkü çok gittik, uzun gittik. Bir yerde tam da kalmıyorsun. Her şeyin her yerde. Geldim bütün laptop eşyamı attım ya. Dedim oh be, yani bir şeyin kaybolmayacağını biliyorum yani. O kadar böyle her şeyi düzenli tertipli yapmaya çalışıyordum ki bir şey bir yerde kalmasın, unutmayalım falan diye. Şimdi her şey oturacak yani, yerli yerini bulacak. Serhat dinleniyor, dinlensin onlar. 3 gün uyumadı doğru düzgün. Ben de yavaştan yavaşa arabamızın yerine komşumuzu vermiştik. Hani sen oraya park et diye biz yokken. O park etmişti gece, biz de başka bir yere park ettik. Ben gideyim, çektiyse arabasını getirim, arabamı bırakayım. Ondan sonra da yavaş yavaş çamaşır asmaya, sermeye, yıkamaya başlayalım. Hava da güzelken bence bu önümüzdeki bir iki gün içinde hemen onu halledebilirim. Ondan sonra işte toz var. Süpüreceğim, sileceğim, edeceğim. Bugün biraz temizlik, biraz dinlenmece. Çok kendimi böyle yormadan. Sonuçta biz de yol geldik ve hiç rahat dinlenme sürecimiz olmadı ve yola çıktığımızda rahatsızdık ki hala ben tam %100 değilim. Karnım ağrıyor, işte kramplarım var falan. Neyse, olsun. Bu da olsun. Bir şey değil.
Dediğim gibi biraz mektup vardı. Çok şükür fazla yoktu. Aramam gereken sadece bir yer vardı. Artık her şey online sistemi olduğu için online yürütüyordum. Kolaydı, böyle bir şokla uğramıyordun geri geldiğinde. Biraz mektup var ama çoğu da reklam şuradakiler. Çocuklar mutlu. Hemen bilgisayarına koştu. Arya ile Devran hemen oyuncaklarına koştular. Her şey yolunda kızlar. Temiz bırakmamızın en güzel yanı eve girdiğinde böyle bir fresh oluyor. Ama yine de bir tozu, ne bileyim işte, en azından bir tozu süpürmeyi yine yapman gerekiyor da neyse şu çamaşır, ortalık her şey bir kalksın. Ondan sonra bir temizlik yapacağım. Çamaşır falan şimdi her taraf yine toz toprak olacak. Öyle kızlar, hadi çok konuşmaya değer yok.
Mom.
Görüşürüz. Heh.
He has a shield.
Hemen ev havalanıyor. Havalandırıyoruz evi hemencecik. Serhat da arabadakilerini boşaltmaya başladı. Babe, hemen bize bir tost yapayım mı?
Yeah.
Ben sanki acıktım gibi. Neyse hava güzel ya. Bütün her şeyi şu bahçeye yığ. Ondan sonra da yavaş yavaş bahçeden böyle teker teker toparlarız. Hatta çamaşırları bile bahçede ayarlayayım diyorum. Hiç içeriye bile sokmayayım. Hepsi kirli zaten. Direkt burada yığım. Ah canım arabam. Bizi götürdün, getirdin. Vallahi sağ salim. Bize bir tekerden başka bir problem de yaratmadın. Bir ara tekeri pert oldu Antalya çıkışında otelden sonra. Ondan sonra oradaki tekerci işte bir sanayiye götürdü. Serhat hemen çivi girdiği için çiviyi direkt kapattırdı. Bir şeyler yaptılar tekere. Yenilemedik yani, tekeri değiştirmedik. Şuraya bir şey koymuş muyduk? Hep içimde kaldı buraya. Bir şey de koymamışız. Oto yıkama kuaför. <laughs> Ay arabamı böyle tek başıma yalnız sürmeyi özledim vallahi kızlar. Başımda var ya bir ağrıyor bir ağrıyor, anlatamam size. Böyle hiçbir şey yapmayıp sadece uzanasım var ama onu da biliyorsunuz kadınlar nerede iş dururken uzanmış. Tabii ki yapamayız. Neyse ilk önce karnımızı doyurmak, ondan sonra da çamaşıra başlamak yavaş yavaş. Sıcak demeden hemen nasıl ağzına attın? Sıcak değil miydi? Evimizde ilk kahvaltımız bebişlerim. Nasıl hissediyorsunuz? <laughs> Domates sıcak olabilir. <sighs>
I felt it squirt right in my.
Fry it. Gerçekten nereden başlayacağımı bilemiyorum kızlar. Yani gerçekten bilemedim. Ama bence ilk postayı atmaya başlayayım. Yoksa iş bitmeyecek.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Sonunda bir tane. Bak nasıl kasvetli hava hemen. Karanlık.
I'm coming home.
Arkadaşlar şunu gördüm. Bunu almışım çocuklara. <laughs> Bu arada ben yol için bir ton eşya alıyorum. Sonra hiç tüketmeden geri geliyoruz. Heh. Enerjiye ihtiyacım var. O yüzden bunun dürümünü yapacağım şimdi. Gittiğimizde de işte bir ton fıstık ezmesi, böyle Nutella aldım.
They will not stop.
Belki izleyiciler diyor ki o çok çikolata. Halbuki yemiyoruz bile. Hepsi böyleydi.
When they lose the ball, all they do is
Çünkü o an mesela abur cubur zaten yiyorlar. Sonra diyorsun hani normal sıcak bir yemek yesinler ya da bir sandviç.
see, look at them. I don't know why.
Kalıyor bu böyle.
That's Barcelona. Okay. Yes, it's half time.
Ara ara belki de bulursun gündüz gece. Patatesin döküldüğü dolabı var ya, orayı temizledim kızlar. Çünkü patates, soğan, sarımsak iyi ki de almışım. Onları yerleştireyim. Onun haricinde bir posta çamaşır, siyahlar ilk başta attım. Onları 40'a attım. O yüzden dedim onlar ilk önce yıkansın. Renkleri bir de beyazları 60'a atacağım.
My goal's to make
Böyle iyice bir pislikleri çıksın. Ay çok güzel oldu kız. Çikolata dürümü.
Only if it wasn't there.
Tadı güzel.
No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Okay, burası temiz.
Oh, I'm coming home.
Neyse dolapların içi zaten temiz olduğu için hani tekrardan böyle bir bakıyorum ama gitmeden önce toplamışım iyi ki de.
2 minutes. 2 minutes.
Bir şey falan yok.
2 minutes.
Bazen böyle böcek ağları oluyor ya, o bile yok yani. Altta bir tek tük vardı, burada yok.
I go get the moon, get the water, underground metal.
Bu arada çiçeklerim solmuş. Maalesef ki ne.
Tap, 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 tap.
Canım bebeğim. Seni iyi edeceğim. Şöyle şimdi Türkiye'den aldıklarımı size göstereyim. Çok fazla bir şey almadım. Almak da istemedim. Hele ki yemek konusunda. Çünkü her şey artık burada da var arkadaşlar. O yüzden çok fazla oralı olmadık. Bir de biliyorsunuz bazı gümrüklerde durdurulabiliyorsunuz. Ve yasak yiyebiliyorsunuz. Yani onları almasından ziyade bir ton da ceza parası ödemeniz kalıyor geriye. Ama şunu getirebildik. Onu göstereyim. Erzincan tulumunu kızlar. Bu tulum nelerden geçti nelerden yani. Biz aldık. Sonra Erzincan'da unuttuk. Bu sefer kayınvalidem aldı, buzluğa attı, iyice dondurdu ikisini. Biri benim, biri Baranların. Şöyle tulumun lezzeti muhteşem ama Erzincan'dan gelmişken tulum almamak olmazdı. O yüzden tulum aldık. Normalde yasak bunlara götürmek. Sonra buzlu pipetlerin içine böyle buz kalıbı yaptık. Öyle getirebildik. Neyse görünmedi, bir şey demediler. Şuradan başlayalım. Benim daha fazla böyle sağlık durumum iyi olsaydı Çorlu'da çok fazlaca alışveriş yapmak istediğim yerler vardı. Ama dediğim gibi pek iyi değildim, kendimde değildim. O yüzden sadece en acil şeyleri aldım. Biliyorsunuz gitmeden önce dedim ki kendime nevresim takımı almak istiyorum. Gittik English Home'dan, hani hangi double çift kişilik yatak için varsa onları aldım. Fazla bir renk çeşidi yoktu. Küçük bir mağazaydı. O yüzden şöyle mavi bir tane var. İki yastık kılıfı ve nevresim geliyor. Böyle mavili, çiçekli. Çok aslında böyle pimpirikli olmadım. Hani ne varsa onu aldım. Bu da çift kişilikti. Bunu gördüm. Umarım yanlışını da almadım. Alelacele böyle almaya çalışıyorduk. Nevresim. Evet, bu da nevresim. Yastıklı, kılıflı. İki tane. Ve nerede yazıyor? Ha, çift kişilik. Bu da çift kişilik. Şöyle çiçekli. Böcekli vardı. Bunları açayım zaten çünkü yıkanacak hepsi. Umarım güzeldir ama English Home'un böyle dokusunu ben seviyorum. Annem de hep böyle gittiğinde alırdı bize. Yıllardır da kullanırdık.
Aldım, sonra annem dedi inşallah kaliteli olanlardan aldım. Ben dedim ki anne ben ne bileyim dedim, gittim dedim, baktım hemen aldım. Hiç öyle 3 tane çocukla zaten böyle karnım alt üst, kafam dönüyor. Hiç böyle bakınamadım ama umarım kaliteli ve güzel çıkar. Dediğim gibi ne gördüysem hemen almak istedim. Ondan sonra bir tane de böyle yeşil renklisi vardı. Bu da aynı şekilde çift kişilik, şeyle kuşlu muşlu. Bu da güzel. Yani yeşil renkli. Bakın hem bu tarafını kullanabilirsiniz. Kuşlu. Hem de diğer tarafı koyu yeşil. Şöyle. Bence güzel arkadaşlar. Bunları sonra serdiğimde bir güzel yıkansın, serim koyarız. Çocukların tek kişilik yorganları yoktu. Bir kendimle götürdüğüm o iki yorgan vardı. Devran'ınki zaten buruş buruş olmuştu. Onlar evde kalır. İki tane ekstra yorgan aldım. Yeni yeni kullansınlar diye. Umarım bunlar yıkanabilir. Serhat da markete gitti Paradise almak için. Çünkü enerjiye ihtiyacım var. Çikolata tutmadı beni. İyi, bu güzelmiş. Ne ince ne kalın. Bu kaçlık acaba? Hiç bakmadım bile bak. Kaçlık olduğuna bile bakmadım. Kaçlıkmış bu? Togu yazmıyor. 155 santime 215 santim. Ve kaç top oldu? Niye yazmıyor? Bilmiyorum ama ince böyle, kalın değil zaten, biz de çok kalın sevmiyoruz. Kalorifer yaz kış yanıyor burada. İyi, güzelmiş. Ama sanki bu niye böyle kız? Bu tarafı da uzun, o tarafı da uzun. Tek kişilik yazıyor ama bayağı uzun. Ben bunu böyle iki... Neyse. Yoksa bunlar standart mı geliyor bilemedim. Böyle kalsın. Ondan da iki tane aldım dediğim gibi. Ondan sonra Aryam'ın ihtiyacı yoktu ama dedim neyse alayım. Çünkü kayınvalidem ona bir tane nevresim takımı almış zaten, onu giyiyordu, kullanıyordu. Şöyle pembe bir tane gördü. Dedim alayım bari kızıma, onun da gönlü kalmasın. Aslında keşke yerimiz olsa böyle onlara da ikişer üçer tane alacağım. Ama yerim yoktu. Burada artık aklımda olur. Bulursam buradan da alırım. Çünkü birini yıkadığımda artık yeni bir tane takmak istiyorum. Yoksa bekle diğerini tekrar tak. Bu sefer çabuk kötü oluyor sürekli aynılarını kullandığım için. Aa, çok güzelmiş. Böyle.
Gerçekten güzelmiş Arya. Arya bak senin yastığın. Bakmıyor ki. Türkiye'de Roblox kapandı ya. Oynayamadılar <laughs> bir ay boyunca. Şimdi onu oynuyor. Çocuklara da erkeklere de mavi bir tane buldum ama onda yoktu. İki kişilik, çift kişilik, tek kişilik yoktu. Tek kişilik yoktu. İki kişilik olan vardı. Evet. O yüzden alamadım. Şu az önce gösterdim maviden. Ben de şu kuşlu bir tane vardı. Tek kişilik. İkisi aynı olsun istedim. Farklı renkler, çeşitler olsun istemedim. Böyle nevresimi yeşil. Ondan sonra yastıkları da böyle kuşlu. Ve bu da nevresim. Güzelmiş kız, ne güzel. Hem beyaz hem de birazcık renk de var. Güzel yani şöyle. İyi. İki tane de bundan aldım çocuklara. Ondan sonra canım Özlemciğim bana gelirken Türk kahvesi, kuş lokumu ve böyle çikolata getirmiş. Bugün senin kahveni içeceğim. 40 yıllık hatırı varmış derler. Hatırın kalsın kız. Ondan sonra bunlardan kesin bunlar annemin de ya da bilmiyorum. Çünkü ben böyle şeyler yemediğim için almıyorum ama bizim çocuklar seviyor bunları. Hatırlıyor musunuz? Annemlerde ne çok yerlerde. Ondan sonra Isparta'ya gitmişken gül lokumu aldık tabii. Kız bizim başka daha lokum vardı. Gül lokumu aldık. Afyon'da lokum aldık. Afyon lokumunu bulamadım. Gül suyu aldım. 2 tane bundan var. Bir de şu gül suyu sabunu. Ucu böyle olan. Bir aralar bunlar ne popülerdi. Ondan sonra Özlemciğimin magneti. Dolabımıza girmek için. Biraz kekik, köy kekiği. Ondan sonra birazcık çerez, karışık çerez. Ve de fıstık, Antep fıstığı. Ondan sonracığıma bu anacığımın da nenemin bahçesinden ceviz. Bir de bu da full ceviz. Şöyle bir torba dolusu. Ondan sonra bunları aldım ki gönlüm hatırım kalmasın. <laughs> Pul biber ve de kekik yine. Çünkü pizzaları falan yapıyoruz ya çok. Bu da benim reçellerim kızlar. Buradan Medine halama teşekkür ederim. Köyden bize böyle kayısı reçeli 3 tane. Bir de en sevdiğim vişne reçeli. Çekirdeksiz. Böyle. Bunu da annem mi almış ya da biri daha koymuş yani bilmiyorum. Köydendir. Bu da Antep'ten bizim karadut. Karadut değildi. Neydi kız bunun adı?
Bunun içeceğini içmiştik işte. Dut yani. Bir şeyin dut. Unlu dut. Pekmez. Bir şeyin pekmezi kızlar ama çok güzel, dolaba girmesi gerekiyor. Böyle şu Erzincan markasının balını almıştık yolda yemek için. Tadına baktık, muhteşemdi. Böyle değil getirdiklerim. Çok fazla bir şey değil dediğim gibi. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra mutfak işi de hemen hemen bitiyor. Ortadan kalkıyor.
Yeah, Papa Director mode. Director mode.
Evde yaptığım ilk yemek, ay makarna oldu. Aslında ben canım karnıyarık çekti. Patlıcan da almıştım. Ama bugün hiç böyle kafam kaldırmıyor şimdi onu yapmaya. Dedim hemen makarna yapayım. Uzun zamandan beri çocuklar zaten böyle soslu sanki yemedi benim yaptığım böyle kıymalı. Güzel bol zeytinyağlı, bol domates soslu ve soğan var içinde, biraz da baharat. Şöyle olsun. Ben birazcık şu makarnanın suyunu var ya, bunu da böyle ekliyorum içine kızlar. Biraz sulu olduğunda ondandır, güzel oluyor sonra. Neyse hadi bakayım. Şöyle pördizimi, böyle pördizimi de aldım. Kızlar. Kızlar benim halim hal değil. Ben saat şu an 4 bu arada. Ben herhalde 3 saat falan uyudum. Çamaşırı attığımı hatırlıyorum. Ondan sonra size o eşyaları çektim, yerleştirdim. Ondan sonra dışarı çıktım, işte böyle ufak tefek şeylerle uğraştım. Nasıl bıraktıysam şu an öyle. Sonra başım zaten ağrıyordu. Bir midem bulandı. Bir böyle kusmam geldi. Uyudum. Uyudum. Uyandığımda saat 3.30'tu. Baktım Serhat da yanı dibimde. Diğer koltukta uzanmış. Şarj bitti. İlk çamaşır postasını şimdi serdim. Yani bayağı bir gece bıraktım. İkinci posta da bitmek üzere. Neyse güneş şöyle böyle yine de biraz var zaten. Buraya saat 3.30-4'te vuruyor. Kurutabildiğim kadar kurutacağım. Biraz böyle ağırlık var üstümde. Kolay değil. Yol yorgunuyuz. Annemle konuştum, o da aynı şeyi söylüyor diyor. Sanki böyle elim kolum tutmuyor gibi. Öyle hissediyoruz. Bunların hepsini boşaltıyorum kızlar. Piknik sepetleri falan, araba şeylerini şuraya ayırdım. Bunların içine falan düzenledim tekrar. Mavisinin içinde tüp var. Bunların hepsi tekrar çatıya çıkacak. Şunları bir daha kullanmayacağız. Bunların hepsini de yukarı çıkartacağım. Boşaltıyorum.
Silmem gereken varsa o sleepy bezlerle şöyle üstünden geçiyorum. Bunlar bayağı iyi oluyor. Yine sakız bulaştırmış. Serhat kaç bin defa dedi ki sakız yasak arabanın içinde. Bir şekilde buluyorlar yine. Çamaşır temiz olanlar var. Onları yavaş yavaş sepete koyacağım. Yukarı çıkartayım onları. Artık yukarıya geçmem lazım yani kıyafet yerleştirmem lazım. Ki ortalık biraz kıyafet açısından kalksın. Ayakkabılar. Şu kamp için almıştım bunu. Makineye koyayım. Öyle tekrar kampa koyacağım bu tava. Böyle. Ay, insan bazen şaşırıyor nereden başlayacağını. Yavaş yavaş olacak, ne yapayım. Acele etmeden. Kızlar normalde ben bu tarafı hiç çekmiyordum size. Dedim ya bir izleyicim yazdı niye çekmiyorsun? Hani geri döndüğünde de ne yaptın çek. Dedim doğru fikir, mantıklı. Heyecan yapıp gitmeden önce çekiyoruz. Geldiğimizde çekmiyoruz. Şimdi şunları tek tek böyle götüreyim. Bunlar gidecekler listesi. Şöyle makineye hepsini bir atayım. Ondan sonra ayakkabı gidecek, bu gidecek. Başka şimdilik bunlardan ne gidecek? İlaçlar gidecek. Herkese günaydın. Ertesi günden merhaba. Yine çamaşırlar ve yine İngiltere ve yine kasvetli hava. Bir ülkenin havası hiç mi yanıltmaz? Hiç mi yanıltmaz bir insan arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yağışlı, gri ve soğuk ve yağışlı. Ben de sıra benim kıyafetlere geldi. Bir de Serhat'ın kıyafetlerine geldi. Şöyle buraya ayarladım. Burada umarım kurur yani akşama kadar. İki posta kıyafet kaldı. Şöyle bir kendimi de göstereyim. Kızlar dün var ya, ay neyse tipim biraz iyi sanki. Biraz daha fresh gibiyim ama biraz daha hasta gibiyim. Daha tam %100 değilim. Uyandık. Serhat ilk başta çocuklarla uyandı. Onlarla kahvaltı yaptılar. Ben <clears throat> saat 10'a kadar uyumuşum. 10'a kadar. Bu bir ilk. Ne kadar artık yorgunsam uyumuşum. İyi geldi valla. Camı şöyle iyice bir perdeyi açayım. <clears throat> Yarı bronz suratım var. Bugün <clears throat> kuzenlerim gelecek. Dayımın kızları bana yardım etmek istiyorlar. Ne kadar düşünceliler. <clears throat> Hem çocukları özlemişler işte. Yani zaten çocukları özlemişler. Bana gelmiyorlar.
<clears throat> Gıcık oldu. Çocukları özledik. Ezgi abla oraya geleceğiz dediler. Geç gelirler. 2-3 gibi gelirler. Ben o zamana kadar diyorum bütün çamaşır olayını çıkartım aradan. Yukarı geçeyim. Serhat ne yapıyor? Babe, yaptın mı dolabını? Yani istediğim gibi pek olmamış babe ama. Dün çocukların dolabını da yerleştirdim. Böyle hiç giymeyecekleri artık torbaya koydum, ayırdım. Arya'ya da dedim ki bir daha bu dolapların içine benden habersiz girmiyorsun kızlar. Çünkü girdiğinde bir bölümü değil, komple her birini birbirine katıyor. O yüzden şöyle ayarladım. Arya'nınki bitti, Devran'ınki bitti. Devran'ınki bitti. Bir de şöyle pantolonlar, eşofmanlar, uzun tişörtler. Bunlar da uzun kollar. Ondan sonra burada da ekstralar. Pijamalar, iç çamaşırları, yelek, ceket falan ayırdım böyle. Bir siyah torba doldu. Arkadaşlar bu videoyu burada hemen sonlandırıyorum. Çünkü benim hemen iş güç yapıp bu videoyu size yönlendirmem lazım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu hafta sonları. Biz temizliğe ve yerleşmeye devam. Bay bay.